Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare Remastered'da ilk kaldığımız bölümden devam ediyoruz.
Copy, Striker six four.
Ee, ikinci bölümde kalmıştık. Şu sesi biraz ayarlayayım. Bir tık kısayım. Ee, bunları ayarlamıştık sanki. Yine de bir bakayım. Render. Tamam. Şimdi daha iyi oldu.
Copy.
Bakalım nasıl bir görev bizi bekliyor.
Roger that. We've got R P Gs down there.
Başka, şu an başka silah alamıyoruz. Sıkabiliyorum ama başka silah alamıyorum.
Got a visual on the target.
Bu arada kanala destek olmak için videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ee, videoyu beğenip yorumlarını yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Destekleriniz benim için önemli. Bu tarz serilerin devamını isterseniz belirtin. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Bakalım nasıl bir video olacak. Nereye gidiyoruz? Buraya gideceğiz.
Get up the blocking positions! Let's go!
Belki. Bekle. üç. Lan yan flash attım. Pardon kral. Özür dilerim. Nereye gidiyoruz? Benim mi açmam lazım? Çekil, bukta kaldık anasını.
Breaching, breaching! Go, go, go! Clear!
Jackson, take point.
Gireyim şuradan. Şuradan şöyle bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız olacak inşallah. Çok iyi. Şimdi buradan ben A K'yi almak istiyorum ya. A K ile güzel.
Jackson, throw a flashbang.
Oğlum. Aha. Aldım mı başını? Şimdi bir koyalım.
Biz bu arada hayır, A K ile değiştirmişiz biz onu. Böyle kafana. Oğlum öldün ya sen. Sen nasıl yaşıyorsun? A K alalım daha iyi oynarız bence. Şöyle buraya bakalım.
All call signs, check the bodies. We need a positive I D on Al-Assad. Negative I D over here, sir. No sign of Al-Assad here, sir.
Burada başka bir şey var mı?
H Q, this is Red Dog. Target building is secure, but we don't have Al-Assad.
Şuradan şöyle devam edelim.
Over. Roger that, H Q. Out. Heads up. I just got word that Al-Assad is broadcasting havoc from the T V station.
Çok iyi.
We're gonna move out on foot and take down the package there. Move out.
Şu aradan hemen millet şeyle oynuyor, biz tekliyle oynuyoruz. Bir dakika, şu aracın üstüne çıkmam lazım. Buradan daha rahat görür diye umuyorum ki gördük. Ne oldu lan? Nereden sıktı lan? Öl artık. Sen de öl. Tam önümüze düştü. Bizim buradan çıkmamız lazım. Şu tarafa doğru. Şöyle. Çok iyi, çok iyi. Sanki rekabetçi oynuyor gibi oynuyorum var ya, iki ayrı modu. <laughs> Oğlum dur öleceğim dur. Dur öleceğim. Az kaldı anamın. O bizden pardon yanlış. Ananın nikahı kafama şey atsaydın. Öl artık. Abartmayın siz de, tamam. Oğlum nasıl ölmüyor?
Öyle artık, tamam. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Bu tarafa gidiyoruz. Çok iyi. Ne oldu lan? Araba patladı. Geri mi başlayacağız? Arabanın patlaması benim suçum mu kral? Ölüyorum, dur öleceğim. Mermimiz yok. Vurdum iki tane. Şimdi nasıl ölmüyor onu hala anlamadım. Hadi çıkar kafanı. Buna biz niye, niye, niye zıplayamıyoruz onu anlamadım ben. Harbi niye zıplayamıyoruz? Zıplayacağım ben, oraya çıkacağım işte. Şuraya bir geçelim. Çok iyi. Şöyle sürüne sürüne. Bizim adam da bir ölüyor bir diriliyor. Bir ölüyor bir diriliyor anasını satayım. Lan çekil çekil çekil. Çok iyi. Çok iyi. Şunu alayım mı? Ya hak. Lan mermi bitti. Oğlum silah. Mermi bitti lan.
Şimdi şöyle hemen çıkarlarsa vuracağız. Öldüler galiba. Hemen vuralım şunları. Şimdi nereye etme? Bu tarafa gidiyoruz. Burada birileri var mı? Yok. Bu bizden mi? Bana ne oldu? Bir dakika. Şimdi buradan devam edeceğiz. Nereye gidiyoruz? Biz hep dolanıyoruz sanki. Buraya gideceğiz. Buradan böyle atlayacağız mı? Ben mi çözemedim? Buradan gidiş yok bildiğim kadarıyla. O zaman buradan bir şekilde gideceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Target building in sight.
Mermim yok. Ha, varmış.
Good. Get in position to breach.
Ee, çıkamıyoruz. Neyi bekliyoruz şu an anlamadım. Bomba mı kuracaksın yine?
Do it.
Breaching! Breaching!
Go, go, go!
Sola bak. Çekil lan. Hiç giremedim. Burada biri yok. Kapı açılmıyor. Pardon oğlum, pardon. Yanlış vurdum seni. Oğlum ben bir dakika, yanlış bombayı atıyormuşum sabahtan beri. Şurada birileri var herhalde.
Şimdi hemen şunu alalım. Öyle artık. Öyle artık. Bir dakika, ben arada kaldım. Şimdi şuradan bir dakika. Adamları göremiyorum ki. Çok şey var lan. Şurada adam var mı? Onu düş- ona bakıyorum. Yok, şu vurduk şunu. O da gitti. Adam bize R P G sokacak amına koyayım şimdi birazdan. Şurada biri vardı. Şimdi mermimizi değiştirelim. Flash kim attı? Flash atma. Oç. Bir şurada şurada biri daha var sanki. Aynen. Yanlış görmemişiz. Adam nereye sıkıyor onu çözemedim ki daha. Bizim adamlar nerede kaldı?
Room's clear. Move up. Al-Assad should be on the second floor.
Windows. Windows kaç kral bu? yedi X P mi? Windows. Şimdi bizim askerler burada. Çok iyi.
There goes our boys. Hoorah.
O kim? Tank, adamların tankı mı var amına koyayım?
Hoorah.
Hold your fire. Friendly's coming out.
Biz nasıl çıkacağız, çıkacağız lan dışarı?
No sign of Al-Assad, sir. All right. Fall in, Marines. Stay frosty.
Bunu takip ediyoruz.
Bir dakika şurayı. Şunu bir kırsana size zahmet. Ya da buradan atalım. Doğru. Adam uçtu kral. O bizim adam. Başka gelmeyecek adam var mı şu an? O bizden mi? O bizim araba şey helikopter herhalde. Şuna da bir tane yolladık mı? Tamam. Şuradan bir silahımı alayım. Ya da şunu alalım. Silahımızı şuradan alalım biz. Şuradan takır takır gönderiyoruz adamları.
Watch your six, Devil Dog.
Şimdi buradan devam edelim. Çıkalım yukarı. Helikoptere bineceğiz. kırk bir. Şimdi şöyle devam et, devam et. yüz on altı mermimiz var. Daha çatışmaya girersek yeter. Aç kapıyı. Evladım aç kapıyı hadi.
I think he's in there. I hear him. Do it.
Hadi. Bunun kapanması lazım değil mi oğlum?
Room clear! It's on a loop. Broadcast is recorded.
He's not here. Yeah.
Haber ajansıymış.
Score one for military intelligence. Roger that.
Griggs, turn that off.
I got something better anyway.
Command, this is Red Dog.
Ee, şimdi burada ne yapacağız?
T V station secure.
Bunları mı hackleyeceğiz?
No sign of Al-Assad. The broadcast is a recording. Over.
Yeah. Oorah.
Roger that, Command. Out.
Bacı
Marines, rally up. We got a new assignment. Get your gear and get ready to move out. Let's go.
Tipe bak amına koyayım. Bitti galiba. Bakalım. Nasıl bitirmişiz?
Hmm, güzel ya oyun olarak. Sadece vuruş, vuruş hissiyatı biraz, yani hissetmiyorsun çöp gibi. Çok iyi değil yani vuruş hissiyatı.
Bravo six copies. Over.
Silah tepmesi de o kadar çok gerçekçi değil yani. Da ama gene güzel oyun olarak. Güzel ama yani şu anki mesela buna, bu, bu oyunlara galiba Steam'de on dokuz dolar falan isteniyor.
Copy. Bravo is inbound. Tell Warpig to stand by.
Yani on dokuz dolar verilmez buna.
We're on our way.
Ben bunu neyden aldım? Microsoft'tan aldım. İki oyun bir pakette yüz yetmiş lira mıydı? yetmiş, tam yetmiş lira mıydı? Tam hatırlamıyorum. O tarz bir şeydi yani, öyle fe-, yani oynamak için alınır. Yoksa onun haricinde Steam gibi falan yerlerde çok indirime girmiyor. İndirime girdiğinde de zaten gene çok pahalı. on dokuz dolar yani bu oyun için fazla bile. Belki yeni oyunları olsa belki verilebilir. Benim Black Ops, Black Ops altı falan olsa yirmi dolar falan, o kadar düşse mesela ona verilir. yirmi yirmi beş dolar arası en fazla. Oynamak isteyenler aslında ama öyle çok da ağam şam verilecek paralar değiller yani bu oyunlar. Bir yan platform platformlardan e, alınsa ucuza alın yani, eğer öyle bir imkan olursa alınması daha rahat olur. Hem bütçeye de o kadar zarar vermez. Neyse arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize tekrardan iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.